Arkadaşlar günaydın. Ama bir tanesi çıktı. Bu bir şaka olmalı. Üst katta Carlos. Günaydın Carlos. Oradan çıkıyoruz ama. Ve burada da Harry. Carlos çık oradan hadi. Gel. Hani nasıl oraya girdin? Ne yaptın? Carlos. Ve burada da Potter. Ha bunun mantığını ben anlamadım. Hayır. Hayır. Carlos. Şşt, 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 şşt. Gel. Gel. Carlos. Bizde durum sabah itibariyle böyle. Burada kim var? Burada da Şerbet ve Behlül var. Gel Şerbo. Günaydın oğluş. Behlül. Durum bu sabah itibariyle. Carlos. Carlos. Şşt, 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 şşt. Buraya bak. Carlos. Ne yapıyorsun? İlk sanırım Behlül yerleşti ilk. Sonra da e, ilk Behlül çıktı. Carlos. Şşt, şşt, şşt. Carlos. Anneciğim kime diyorum ya? Şşt. Carlos. Carlos. Çok ayıp.